Evet, herkese selam arkadaşlar. Yeni bir tanıtım ve bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bir tane güç kaynağı devresi var. Güç kaynağı kitini sizlere tanıtacağım. Montajını yapacağım. Testini yapacağız. Test için şöyle bir motor kullanacağım yük olarak. Bir de şerit led kullanacağım. Bakalım ne kadar, kaç voltla çalıştırıp kaç ne kadar akım çekecek. E, kit içerisinde devre kartı var, malzemeleri var gördüğünüz gibi. Şöyle bir voltaj ve akım göstergesi göndereceğiz. E, transistör, güç transistörleri var. E, bu güç transistörlerini ben ekran kartının e, bir tane ekran kartına soğutucu söktüm. Soğutucu üzerine monte ettim. E, arkadaki fanı da devreye bağlayacağım. Aynı zamanda devrede bir tane N T C sensör olacak. Onunla da e, sıcaklık ayarını ayarlayabileceğiz. Şimdi paketin içerisinden devre şeması çıkıyor. E, bütün malzemeleri takacağız teker teker. Şimdi direnci, jumper'ını falan hepsini takacağız. E, burada en sonunda voltmetreyi ve ampermetreyi bağlayacağız. Şimdi ben paketin içeriğinde ne yok onu söyleyeyim size. Paket içerisinde trafosu yok arkadaşlar. Trafo size ait olacak. Bir de kutulaması size ait olacak. Onun dışında e, burada sıfır otuz voltluk bir trafo var. otuz, yirmi dokuz otuz volt çıkış veriyor. Güçlü bir trafo. Devre sıfır otuz volt on ampere kadar akım verebiliyor. İki tane transistör olduğu için. Şimdi ben montajına geçiyorum. Voltmetreyi de en son bağlayacağım. Kartımızda aksiyel malzemeleri dizdik. E, jumper'ı, direnci ve led'i taktık. Kondansatörü taktık. Bir tane yüz nano kondansatörümüz biraz havada kalmış. Şimdi trimpotu takacağım. Şurada bir N T C'nin sıcaklık ayarını ayarlamak için, fanların ayarını ayarlamak için bir tane trimpot çok turlu. Bunun ne işe yaradığını göstereceğim ben çalışmasında. Devre oldukça basit ve sade bir devre. N T C'miz burada. N T C'yi şurada R beş yazan yere takacağız. Bunu en son takacağım ben. Şimdi şemaya bakıyorum. Burada bir B D yüz otuz dokuz var. Q dört transistörü. Bunu Q dörde takıyorum.
Bir tane daha B D yüz otuz dokuz var. İki tane var. Bu da Q bir şuraya. Bir tane yetmiş sekiz sıfır beşimiz var. yetmiş sekiz sıfır beşimiz şurada U iki yetmiş sekiz sıfır altı diye göstermişiz. U iki buraya takıyoruz. Bir de L M üç yüz on yedi. Bu da U bire takıyoruz. Evet. Şimdi lehimleyeceğiz burayı. Evet, transistörleri taktık. Şimdi kondansatörleri geldi. Şurada bir iki bin iki yüz mikrofarad otuz beş volt. Girişte bir kondansatör var. Köprü diyottan sonra C bir şu. Ayağını temizlememiz gerekiyor. Taş dirençlerimizi takalım. Şuradan ortalama keselim bunu. Şurada köprü diyotumuz kaldı. on amperlik güçlü bir köprü diyot.
Ne olur falan diye. Allah oğlan yaklaşmaktan falan mı?
Ee, en son kalan transistör ve N T C'miz kaldı. Potların başlığını da göndereceğim. Şurada transistörler buraya oturuyor. Soğutucu kartın üzerine biniyor. Plaket delik içi kaplama var. Kaliteli bir kart plaket. Şurayı bir daha lehimleyelim. Evet, buradaki işimiz tamam. Şöyle hafiften eğelim. Ee, burada fan yazıyor, görüyorsunuz. Ee, iki tane fan takacak olan arkadaşlar ayrı ayrı. Şuraya J beş, J altı orayı da kullanabilir. Biz J yedi ve J iki jumperlarına taktık. J yedi ve J sekiz artı ve eksi fan. Kırmızı ve siyah artıya taktık. Şimdi fanımız da tamam. Şimdi devremize e, çıkışları bağlayıp neticemizi bağlayıp enerji verip test edeceğiz. Arkadaşlar e, kartımızın montajını tamamladık. Bütün lehimlemeleri yaptık. E, şimdi birkaç düzeltme ile başlamak istiyorum. Trafoyu değiştirdik. Bir tane daha güçlü bir trafo koydum buraya. E, Onun dışında N T C sensörümüzü soğutucunun üzerine bu şekilde Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdık. Yaklaştır. Ee, Japon yapıştırıcıyla yapla, yapıştırdık. Ee, biraz da gövdeye yakın, transistörlere yakın olmasını istedim. Sıcaklığı daha iyi hissedebilmesi için. on K N T C'yi bu şekilde e, sabitliyorsunuz. Silikonla, sıcak silikonla yapıştırırsanız soğutucu ısındığı zaman silikon atar. Bilginiz olsun. Sıcak silikon kullanmayın. Japon yapıştırıcı kullanın. E, port başlıklarını taktım. Birazdan test işlemine geçeceğim. Şimdi fanla ilgili soğutucu fanımın e, soğutucu fanım bozuktu. E, internetten dört beş altı yedi liraya yeni bir fan siparişi verdim. Şu anda bu dokuz voltta gayet iyi çalışıyor bu fan. E, elinizdeki eğer ekran kartı soğutucu kullanacaksanız fanınızı kontrol edin. Yani çalışmayabilir. E, evet arkadaşlar. Şimdi devrenin e, voltmetresini nasıl bağlayacağız onu göstermek istiyorum. E, gördüğünüz gibi burada çıkışlarımız var. İki tane çıkışımız var. E, voltmetrenin de beş tane kablosu var. Şimdi şu kabloları bir ayırayım. Çıkışta iki tane artı eksi e, bananjaklarımız var. Şimdi çıkışımızın öncelikle voltmetremizin voltmetremizin şurada ince kablo var. Artı ve eksisi voltmetremizin besleme kaynağı. Besleme uçları bunlar. Şuradaki V M yazan artı eksiye burayı takıyorsunuz. V M voltmetrenin beslemesi. Geri kalan sarı da ölçme ucudur. Bunu da çıkışın çıkışa bağlıyorsunuz. Yani çıkıştaki e, artı balanjakın girişine bağlıyorsunuz. Aynı zamanda buradan da çıkışa artı, çıkış artısına bağlıyorsunuz. Ee, şurada iki tane kalın kablo var gördüğünüz gibi. Bunlar amperi ölçmek için doğal olarak seri bağlanacak. Eksisini devrenin eksisine bağlıyorsunuz. Kırmızıyı da şuradaki eksi jaka bağlıyorsunuz. Bunun voltmetrenin bağlantısı bu şekilde yapılıyor.
Evet.
Evet. N T C'nin ayaklarını makaronla kapattım. Kısa devre yaparsa, soğutucuya değerse şuradaki diyotu B D yüz otuz dokuz transistörünü bozar. Bilginiz olsun. Şimdi ben e, bu kart çalışıyor. Voltmetre girişi burada. Sabit dokuz voltla çalışıyor. Fanı buraya bağladım. E, devreyi birazdan yük vereceğim. Yükte çalıştıracağım. E, Bir de bu e, fanın devreye sokulması ile ilgili e, burada transistörün data sheet'ine bakalım. E, eksi altmış beş derece ile artı yüz elli derece diyor. E, ben bunu altmış derecede e, fanın çalışmasını istiyorum. Yani altmış dereceye geldiğinde soğutma başlasın istiyorum. E, şöyle söyleyeyim, yani parmağınızı eğer ölçü aleti olmayan arkadaşlar varsa, sıcaklığı ölçemeyecek olan, parmağınızı üç saniye eğer bekletemeyecek kadar ısınmışsa o arada tripodla ayarlayacaksınız. Fanı döndüreceksiniz. Ben şimdi yük vereceğim. Şu anda şöyle bir şerit ledim var. E, yaklaşık beş metre kırmızı bir led. Birazdan çalıştırıp e, sıcaklığın nasıl arttığını göreceksiniz. Şimdi enerjiyi veriyorum arkadaşlar. Şu ölçü aletini de bir görelim. Şu anda e, soğutucu üzerindeki sıcaklık yirmi bir yirmi iki derece. Enerjiyi veriyorum. Evet. Şu anda on iki nokta yedi volt var. Şu bağlantıları bir kontrol edelim. Evet. Şimdi L E D çalıştı. E, iki nokta dört amper çekiyor. Yani buradan on iki, on bir nokta altı çarpı iki nokta dört yaptığınızda harcayacağı gücü hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada şu anda yükümüz çalışıyor. Dikkat ederseniz şimdi sıcaklık da birazdan ısınmaya başlayacak. Ee, şu anda sensörü bağladım. yirmi üç derece soğutucu üzerindeki sıcaklık. Burayı tutabilirsin. yirmi üç derece yükseliyor. Yavaş yavaş yükseliyor. yirmi beş oldu. Ee, tamamen yükseldiğinde ben şimdi fanı devreye alacağım. Şöyle ince bir tornavidayla ayar yapacaksınız birazdan. Şimdi şu an yirmi yedi derece. Şimdi arkadaşlar sıcaklığımız elli iki dereceye ulaştı. Ee, burada şundan da emin olmak lazım. Şu Fanın gövdesi plastik, e, soğutucunun sıcaklığıyla eriyebilir. Çok fazla ısınırsa soğutucu. E, yani o yüzden biraz düşük derecede ben fanı devreye sokmak istiyorum. Dolayısıyla altmış dereceye geldiğinde istiyorum ki fan çalışsın. Yani yetmişleri seksenleri bulursa bunun gövdesi de plastik eriyebilir. Erirse devre dışı olur fan. Buna da dikkat edin. Şu anda elli dört dereceye geldi sıcaklık. Yani ben şu anda yani iki üç saniye bekletebiliyorum. Ee, dediğim gibi üç saniye parmağınızı tutamayacak sıcaklığa geldiğinde hemen tripodla ayar yapıyorsunuz ve motorun e, fanın dönmesini sağlıyorsunuz. Orada dönmeye başladığı anda bırakacaksınız. Bunun ölçüsü budur. Ha, şu an fan dönmeye başladı. Ben hemen fanı durdurmak istiyorum. Dursun, altmışa gelmedik daha. Hemen elli üçe geldi. Ha, durdu. Şu saat yönünü şu anda tersine döndürdüm. Pardon, saat yönünde döndürdüm şu anda. Şu anda elli üç derece, elli dörde çıktı. Şöyle dursun şurada. altmışı bekleyeceğim ben. Şu an altmış dereceye geldi arkadaşlar. Ben fanın dönmesi için ayar yapıyorum. Saat yönünün tersine çeviriyorum. Fan dönünce bırakacağım. Evet, fanımız dönmeye başladı. Şu anda nereden baksanız parmağımı üç saniye bekletemeyecek kadar sıcaklığa ulaştı. Şu anda fanım dönmeye başladı ve sıcaklık da düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi elli altı elli beş geri geri gidecek. Bu aralıkta sürekli e, fan çalışıp duracak. E, bunu bu şekilde bir defa ayarlıyoruz. Daha sonra bir daha ellemiyoruz. Tripod ayarına bir daha karışmıyoruz. O kendi içerisinde sıcaklığa göre fanı çalıştırıp durduracaktır. Evet, şu an kırk yediye kadar düştü. Şimdi led'i söküyorum. Motoru takalım. Şu anda on iki buçuk voltajımız. Evet, oldukça etkili, iki nokta iki buçuk ampere kadar yaklaşık akım çekiyor. Motorumuzu da çalıştırdık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler.